Akçakoca Hemşin köylüleri altı buçuk kilometre uzunluğundaki köy yolundan geçen taş yüklü kamyonların yolu bozarak köyü toz içerisinde bıraktığı iddiasıyla köy yolunu trafiğe kapattılar. Karatavuk köyündeki taş ocağından çıkan ağır tonajlı kamyonların tozu ve yola verdiği tahribattan şikayetçi olan köylüler yetkililerden asfalt yolu istediler.
Her gün her gün yol bozuluyor. Toz bulut gibi havaya kalkıyor. Balkon açamıyoruz, cam açamıyoruz, çamaşır asamıyoruz. Yani doğru dürüst nefes alamıyoruz. Ee, oksijen, hava diye bir şey kalmadı. Evin bahçesinde oturamıyoruz. E, yollar, kamyonlar, e, tamam boynumuz kıldan ince yol yapılacak ama ya bir az bir şey de azıcık da bir tasnifi olur yani. Buna malzeme dökersin, silindirle ezersin, sularsın, her taraf çukur. Hastam var, hastanede yatıyor. İki sefer arabanın altını vurdum dün. Yani ille bir yerlere bağıra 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 bir şey mi yapalım yani? Anlatıyoruz. Biz de insanız ya. Bizi niye bu kadar eziyorlar yani?
Yolda e, namaza gideceğiz. Cuma günleri namaza gideceğiz. İşte akşam namazına gideceğiz. İftara gideceğiz. Komşumuza gideceğiz. Affedersiniz, tarladan çıkıyoruz. Duşumuzu alıyoruz. yüz metre gitmeden toz içinde kalıyoruz. Tarladan gelmiş gibi oluyoruz yine. Yani bu bir çözüm arıyoruz. Bu çözümü de durdutup böyle bir röportaj yapıp sesimizi duyurmaktan yana kullanalım dedik.
Yani öyle bir duruma geldik ki biz, ben artık köyde halkın içine çıkamıyorum, kahveye çıkamıyorum. Niye? E siz bildirmiyor musunuz? Biz gereken her yere bildirdik. Valimiz de biliyor, kaymakamımız da biliyor. Biz sadece umudumuz Faruk Özlü'den, Sayın Bakanımızdan, yarın Akçakoca'ya geliyormuş. Bizim yolumuzu ne olur lütfen Düzce'nin her yerini sıcak asfalt yaptınız. Biz sıcak asfalt istiyoruz. Biz ne olur şu bizim bizim altı buçuk kilometre yolumuzu hep satı kaplama, satı kaplama. Yani bu Akçakoca'nın ve Düzce'nin bütün illerin, ilçelerin, ya bu her yer oluyor da bizim burası niye olmuyor yani? Ben bunu vatandaşa artık ikna edemeyecek bir duruma geldim yani ya. Biz, biz ben kahveye çıkamıyorum ya. Nedir ki muhtarlar, muhtar sen bildirmiyor musun? Muhtar gerekli yerler bildirmiyor musun? Biz gerekli her yere bildirdik. Milletvekillerine de söylemişim. Şimdi yeni aday olan milletvekillerime de buradan sesleniyorum. Lütfen gelin bir bizim derdimize bakın. Bir bu köye gelin bir bakın yani. Araba girmiyor. Herkes arabadan, tozdan, hastalık. Millet hasta oldu ya. Ben ne yapayım? Ben tek başıma kaldım muhtar. Ben ne kadar insanlara yardımcı olabilirim? Ben devleti bekliyorum ya. Ben Faruk Özlü'den umutluyum. İnşallah Faruk Özlü bize çok yakında döner de bizi rahatlatır yani.
Duruma tepki gösteren köylülerin iki saat trafiğe kapattığı yol bir süre sonra tekrar trafiğe açıldı.